Ben hatim duasına gittiğimde geldim eve, bir baktım. Bana bir ziyaretçi, küçük bir ziyaretçi gelmiş. Torunum gelmiş. Şu anda bahçede kum oynuyor. Çok güzel bak oğlum burası. Senin için.
Oturabilirsin anneciğim.
Hoş geldiniz kızım.
Hoş bulduk anne.
Kerem Aras, sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Kum mu oynuyorsun? Kerem Aras, bizim için konuşur musun?
Konuşun. El salla.
Aferin sana. Aferin.
El salla anneciğim.
El salla.
El salla.
Sizi seviyorum de.
Sizi çok seviyorum da böyle öpücük ver. Kerem'e.
Aferin sana bebeğim. Bu dışarıda olan işlerimi, bahçedeki işlerimi bitirip sonrasında artık içerideki temizliklerime bakacağım. Bayram da yaklaştı zaten. Kızım da biraz dolaplarımı falan alıverecek birazdan. İftar yapacağız. Aa, eriklerin son durumu. Sanki küçük küçük görünmeye başladılar. Ben böyle ağaçları falan şu düş kapanlarından falan asmaları çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor böyle. Benim bu evin bir özelliği var. Hani kapanmayacak önü hiçbir şekilde. Bu yol bir de genişletilmiş yol bu. Sonrasında imar planı geçerken genişletilmiş yol oldu. O yüzden çok güzel. Zeytin ağacımız. Bu şekilde Allah'ın izniyle. Allah'ım huzur, mutluluk versin. Bu da böyle küpün içine burayı dikiyorum. Salat yapacağım zaman hemen bir tane götürüp gidiyorum. İçini doğrayıveriyoruz. Çocuklar çok seviyorlar. Anne taze soğan var mı derler hemen. Bu bizim emektar. Emektarımız burada. Arkadaşlar bu e, buraları böyle açtım tekrardan. E, gübre falan bıraktım dibine. Birazcık e, şey olsunlar diye. Kıştan çıktılar, yıprandılar hepsi de. Bu hafta işim buydu. Bu ıhlamur. Ihlamur pek boy yapmadı bu. Bu ceviz arkadaşlar. Ben bunu küçük birer tane ceviz olarak dikmiştim. Maşallah çok güzel ceviz vermeye başladılar. Şu anda bu şekilde. Sülük deriz biz bunu. Sülük yapıyor artık.
Burayı yemiş diktim. Yemişlerim. Eğer tutturabilirsem bunları burada. Çok güzel cinsi. Bir arkadaş getirmişti. Yiyin diye. Çok hoşum gitti. Bana bu dal olarak getirir misin dedim. Getirmiş sağ olsun. Diktim buraya koydum. Bu da cevizim. Bunu da yolda ben yetiştirdim. Bu da küçük. İnşallah bunlar tutarsa sonrasında da göstereceğim size arkadaşlar. Burada. İşte bu hafta hem annemdeydim hem de arada bunları yaptım bu hafta. Buraları hep şey yaptım, deştim. Diplerini kabarttım hep. Bunun da bu erik. Dibinde de bir tane şey çıkmışmış, Yeni Dünya. Onu da almadık. Aslında o sıkıyor onu da. Almadım. Bunu kabartma yapıyorum işte dibindeki e, bu şey işlemi yapılırken hep gayırlar dolmuş. Onları alıp tekrardan toprak dolduruyorum içine. Yoldaki eriklerimiz. Bu ağaç bizim taşındığımızda çok güzeldi. Sonrasında kendiliğinden kurudu. Sakız ağacı bu. Aslında sakız ağaçları kolay kolay kurumaz. Ama sağlam olur. Bu bir şekilde kurudu. Çünkü su girmiyor bu arsaya. Bir başkasının arsası. Komşumuz. Arkadaşlar, komşumuzun manolyası var. Çok güzel kokuyor. Şu, şu anda mis gibi. Manolya. Mis gibi şu anda. Arılar gelmiş hep.
Evimizin karşıdan görünüşü. Yukarılar inşaat. Oraları işleyemedik arkadaşlar. Çok zor. Düğünler girdi hep araya. Oğlumu evlendirdim. Kızımı gelin ettim. Evlendirdim. Kerem Aras. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin. Bay bay yapar mısın? Hayır, hayır, hayır olmaz. Hayır olmaz. Hadi kalk. Bu da bahçemizin Türk bayrağı. Biz ailecek hep bayrağı çok severiz.
Peki ne anne?
Her tarafta bayrağım vardır benim. Kerem Aras, gel oynayalım pandanla. Dikkat et. Dikkat et oğlum. Tamam tamam. Çıkacağız şimdi dışarıya.
Tamam, nereden geçmeyeceğim?
Şimdi şimdi dışarıya çıkaracağız. Çıkacağız beraber. Gel oğlum. Ne yapacağız dışarıda?
Ne yapmak istersin? Ne yapmak istersin oğlum? Parka mı gidelim? Niye çıktık o zaman dışarı?